Sevgili dostlar merhaba. Yeni açtığım YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Klasik bir giriş olmasın istedim. Öncelikle hep bu ülkede geri planda kalan, türlü türlü sorunları yaşayan, itilen, kakılan, hor görülen tarım konusunda bir şeyler söyleyebilmek, sesimizi duyurabilmek, bazı yaralara ilaç olabilmek adına bu kanalı açtık. Bundan çok büyük beklentilerimiz yok. Çünkü tarımla uğraşıp da e, büyük paralar kazanmış kimseyi doğru düzgün göremezsiniz. Yani tarım sektörünün bir bireyi olarak itelenmeye, ötelenmeye, itilmeye ve kalkınmaya alışık olduğum için bu kanalın da çok böyle izlenme rekorları vesaire ile gündeme geleceğini düşünmüyorum. Ama yine de dava adamı olmak, bir davaya gönül vermek, tarım ziraat adına bir şeyler yapmak adına umarsızca, çıkarsızca ve bir şey beklemeden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Gücüm yettiğince. Elbette imkansızlıklarla boğuşuyoruz. Alet edevat noksanımız var. Montajda vesaire sıkıntı yaşayacağımızı biliyorum. Sağ olsun Barış'ın emekleriyle bu sıkıntıları da aşacağız. Ve e, gittikçe daha profesyonelleşen, daha kaliteli <clears throat> yayınlarla birlikte olacağız. Tarım ziraat adına ne yapılabiliri düşünürken bu konuda birçok bilgi eksikliğinin olduğunu izlemledim. Ve bu alanla uğraşmak isteyen, kendi evinde, balkonunda, hobi bahçesinde birçok dostumuz, arkadaşımız var. Lakin e, bilgi konusundaki eksiklikleri belki bu kanal sayesinde, bu yaptığımız yayınlar sayesinde giderebiliriz diye düşündüm. Faydalı olacağına inanıyorum. Sizler için de çok yararlı olacak. Bilginin paylaşılarak çoğalacağına inanan benim için de bildiğim üç beş konuyu sizlerle paylaşmak kendi şahsi vicdanımı iyi hissetmeme sebep olacak. O nedenle bu yayınlara devam edeceğiz. Gücümüz yettiğince, gittikçe gelişen kalite ve alet ekipmana ulaştıkça daha da güzel yayınlarla birlikte, videolarla birlikte olacağız.
Duyurulması, paylaşılması, yayılması konusunda da sizlerin yardımına her zaman ihtiyacımız olduğunu defalarca belirtmiştim. Yeniden belirtmeye de gerek yok. İlk videomuzu YouTube üzerinden yaptığımız anket sonucunda şöyle belirledik. Tarıma genel giriş üzerinde konuşalım. Tarıma genel giriş e, geniş bir konu olduğu için bunu üç parçada yapmayı uygun görüyorum, planlıyorum. Biri, birinci bölümü bu akşam yayınlayacağız. Her haftada bir bölüm yayınlamak kaydıyla üç bölümde tarıma genel girişi halletmiş olacağız. Tarıma genel giriş, sizlerin aklında tarım ve ziraat konusunda oluşabilecek genel soru işaretlerinin bir cevabı olacak. Hangi konuları anlatacağız, nelere değineceğiz onları da bir söyleyeyim istiyorum. Tarım nedir'i konuşacağız. Tarımsal uygulamalar nelerdir bunları konuşacağız. Bitki koruma üzerinde genel bir değineceğiz. Toprak işlemeyi anlatacağız. Tohum ekimi, tohumdan fide elde edilmesi, fidelerin yeniden tarlaya, bahçeye ekilmesi konularına değineceğiz. Atalık tohum, hibrit tohum, G D O'lu tohum nedir? Bunlar üzerinde konuşacağız. Zararlılarla, yabancı otlarla mücadele, mantarla, bitki hastalıklarıyla mücadeleyi üzerinden genel olarak geçeceğiz. Bu bitki korumaya da girer aynı zamanda. Daha sonra kendi evimizde, balkonumuzda, bahçemizde tarım nasıl yapabiliriz, ziraat nasıl yapabiliriz gibi konularla ziraatı dallandırıp, budaklandırıp genişleteceğiz. Dilerseniz tarım nedirle başlayalım. Tarımın ne olduğunu bir tanımlayalım istiyorum. Günümüz değişen teknolojiler var. Mühendislik alanında, biyoloji alanında, efendime söyleyeyim, uzaktan kontrol, aletsiz tarım vesaire gibi teknolojik desteklerle birlikte tabii ki modern tarımın da tanımını toprak üzerinde çeşitli toprak işleme yöntemleriyle tohum ıslahı, sertifikasyonu vesaire gibi tohum üzerinde uygulanan işlemlerle birim alandan en yüksek verimi alabilmek diye niteleyebiliriz modern tarımı. Aslında benim kendi şahsi görüşüm ve inancım doğrultusunda ben bunu şöyle değiştiriyorum.
Teknolojiyi kullanalım, biyolojiyi kullanalım, tarımsal uygulamaları yapalım, bitki koruma, yabani otlarla mücadele vesaire gibi konularda ilaç kullanmadan birim alandan alabileceğimiz maksimum sağlıklı ürünü alabilmek diye kendi açımdan güncelliyorum. Tarım budur. İnsanoğlu var olduğundan beri toprak üzerinde bir şeyler yetiştirebilmek ve bu yetiştirdikleriyle karnını doyurabilmek için uğraşmıştır. Ve tarımın geçmişi, çok böyle tarihe girip de canınızı sıkmak, vaktinizi almak istemem. Buzul çağlarının sona ermesinden itibaren toprak üzerinde insanoğlu toprakla uğraşmış, onu ıslah etmeye çalışmış, sürmüş kendince ilkel aletlerle de olsa bulduklarından bir şeyler ekmiş, yetiştirmiş ve beslenmesini sağlayacak bitkiler elde etmiş. Bunlarla soyunu, neslini devam etmiş. Yani tarım insanlığın var olduğu andan itibaren var aslında. İşte yabani hayvanları görmüş, onları evcilleştirip kolay ulaşabilmek adına çalışmış. Çünkü hayvancılık da tarımın bir parçası. Bu ben içerisinde olmasam da böyle. Şimdi dolayısıyla tarım nelerle uğraşır? Tarım hayvancılıkla uğraşır. Çiftliklerde yapılır. Sebzecilik tarımın bir koludur. Meyvecilik diğer bir koludur. Bağcılık başka bir koludur. Tıbbi aromatik bitkilerin yetiştiriciliği başka bir alanıdır. Çok çeşitli dallara ayırabiliriz tarımı. Peki <clears throat> biz bunu yaptıktan sonra, bu ayrımı yaptıktan sonra nasıl bu alanlarda başarı sağlanabilir? Yani ziraat, madem bu kadar gelişti günümüzde teknoloji, bilim, efendime söyleyeyim, e, uygulamalar, bunu tarıma nasıl entegre edebiliriz konusu işte ziraat mühendisliğinin konusuna giriyor. Yani tüm bunları buluşturup toprağa uygulayabilmek, sahaya uygulayabilmek, bunun uygulanabilir projeler halinde sunulması da ziraat mühendisliğinin işi. Ben de bu konuda sizlere yardım etmeye çalışacağım. Şimdi elbette önce tarımın ilk ve ivedi konusu, olmazsa olmazı Ana unsurları var. Bunlardan birisi toprak, diğeri su, bir diğeri hava, bir diğeri de muhakkak bir tohumunuz olacak. Bu dört unsurdan birisi eksik olduğunda toprak bize bakıyor, biz toprağa bakıyoruz. Dolayısıyla aslında konu konunun içerisinde bunları atlamadan e, geçmek istemiyorum yani. Atlamayalım. Dolayısıyla bu dört unsurun sağlığını korumak, sağlıklı tarım yapabilmenin de başlangıç noktası. Toprak, hava, su ve tohumun sağlıklı olması bize sağlıklı tarımı ve sağlıklı tarımsal uygulamaları beraberinde getirecek. Önce toprak, toprağımız sağlıklı olacak. Toprağı sağlıklı olabilmesi için ne yapmak lazım? Toprakla ne yapılabilir? Toprak nedir? Bu konu. Şimdi normal gördüğünüz toprağın üzerine kendi halinde tohum atıp yetiştiren ve bu felsefeye inanan arkadaşlarımız var. Onları tenzih ederek konuşuyorum. İyi bir toprak işlemesiyle tohum yatağı hazırlarsınız. Çünkü tohum orada çimlenecek, orada boy verecek, orada beslenecek ve size en sonunda meyve sebze olarak ürettiğini sunacak. O nedenle start olarak başlayacağımız nokta toprak olacak. Toprak önce iyi işlenmelidir. Ne için iyi işlenmelidir? Toprak bitkinin alacağı suyu haznesinde barındıran, tutan ve ihtiyacı oldukça bitkiye veren parçalı bir yapıdır. Bunun içerisinde hava boşlukları olmalı. Çünkü sizin bizim zannettiğimiz şudur: bitki solunumunu yapraklarıyla yapar. Hayır, köklerinle oksijene, havaya ihtiyacı vardır. Bu nedenle iyi bir e, toprak işlemesiyle toprağın küçük büyük hava boşluklarıyla, çünkü küçüklerin ayrı ozmotik basınçla, efendim kapiler su taş tutmasıyla ilgili, köklerin su almasıyla ilgili önemi vardır. E, büyük boşluklar da sulama yaptığınızda suyla dolar. Daha sonra o su kapiler e, yöntemle tutularak daha küçük boşluklara aktarılır. Bu boşalan boşluklara da köklerin ihtiyacı olan hava dolar. Dolayısıyla bitkinin iyi gelişebilmesi adına bizim iyi bir toprak işlemesi yapmamız birinci şartımızdır. İkinci şart olarak toprak üzerinde bitki tohumu ektik, yeşerdi, çimlendi, yukarı doğru büyümeye başladı. Hayır, neyle beslenecek?
Neyle beslenecek? Toprak bünyesinde bitkinin ihtiyaç duyabileceği bitki besin elemanlarının mevcut olması gerekli. İnsanoğlu bin sekiz yüzlü yılların sonuna kadar toprağı beslemek için, bitkinin ihtiyaç duyacağı bitki besin elemanlarının temini için hayvan gübresi kullanmıştır. Hayvan gübresi hakikaten <clears throat> toprağın beslenmesi açısından oldukça faydalı olduğuna ben şahsen inanıyorum. Yalnız hayvan gübresinin bazı dezavantajları var. İşte yabani bitki tohumlarının hayvan bağırsağından sindirilmeden geçerek hayvan gübresi içerisinde kalması, çeşitli böceklerin, zararlıların hayvan gübresiyle tarım yapacağınız alana taşınması gibi bazı zorlukları var. Bunlar hayvan gübresinin bir yıl bekletilip yanmış dediğimiz hale getirilmesi, un gibi ufalanır hale getirilmesiyle vesaire bir miktar çözülebilir. Ama risk her zaman söz konusudur. Şimdi bin sekiz yüzlü yılların sonu bin dokuz yüzlü yılların başına kadar gübre kullanmayan insanoğlu daha sonra teknolojinin, sanayinin gelişimiyle birlikte şunu fark etti. İşte neye ihtiyacı var? Aynı zamanda ziraat mühendisliği de yerinde durmuyor, gelişiyor. Dedi ki bitki neye ihtiyaç duyar? Azota ihtiyaç duyar. Öyleyse azotu direkt verelim. Şunu söylemek isterim bu noktada. Kimyevi gübreler zorla beslenen, mesela işte tüyü için veya ciğeri için, kaz ciğeri için zorla beslenen, boğazından hortum sarkıtılmış kazlara verilen besin maddesi gibidir. Bitkiye zorla tuz formunda azot verirsiniz. Yani ihtiyacı olduğu için almaz, almak zorunda olduğu için alır. Ben pek taraftar değilim ama e, gübre olmadan olmaz diyen arkadaşların da kararına, fikrine saygı duyarım. Bu bir tercih meselesidir. Ama gübre konusu da budur. Yani toprağın beslenmesi gerekir. Her sene aynı ürün ekemezsiniz. Her sene aynı ürün ektiğinizde dengesiz beslenmenin yolunu açmış olursunuz. O yüzden toprağı iyice işledikten sonra toprağı beslememiz, toprağın bitki besin elemanları açısından bitkinin ihtiyaç duyacağı ölçüde gelişmiş olması, ta, e, tamam, hazır olması gerekir. Besledikten sonra ne yapılır? Ya bitki yetişecek, burada ihtiyaç duyacağı diğer elemanların teminine geçilir. Su, nasıl sulayacağınızı düşünmek gerekir.
Suyu nasıl getireceksiniz, nasıl vereceksiniz? Efendime söyleyeyim, e, ne kadar vereceksiniz vesaire. Bu konular e, gündeme gelir. Bu da tabii ilerleyen dönemlerde top, e, tarımın vazgeçilmez unsurları saymıştık ya, dört taneyi. E, su da bu unsurlardan birisidir. Su ve sulama konusunu da ayrıca ele alıp geniş ölçüde e, işleyeceğiz. Ama şu an için e, toprak işlemeyi izah ettiğimiz için e, burada bu seviyede keselim istiyorum. E, daha sonra tarıma giriş yayınımızın diğer iki bölümünde de kalan konuları devam ettireceğim. E, bitki korumaya değineceğiz, tohumlara değineceğiz bir sonraki bölümde. Atalık, hibrit ve G D O'lu tohumlar ne, ne demektir, nedir, ne değildir bunlara değineceğiz. Ee, ve daha sonra bu tohumlar nasıl çimlendirilir, fide haline getirilir ve tarlaya ekilir devam edeceğiz. Ee, iki bölüm daha yapacağız böyle ee, ve tarıma girişi tamamlamış olacağız. Değerli zamanınızı ayırdınız, beni dinlediniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Klasik bir YouTube videosu ile e, finali ile taçlandıralım bu yayını. Lütfen paylaşın, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. <laughs> İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.